Bugün bayrammış babam. Ben yine öpemedim ellerini. Sarılamadım sana. Herkes babasına sarılırken ben köşelerde gizli gizli seyrettim. Durduramadım gözyaşlarımı. Nasıl da kıskandım onları bir bilsen babam. Bir bilsen. Sanki yüreğimi avuçlayıp sıktılar. Sanki ruhumu kabzettiler. Şimdi sen yoksun yanımda. Yoksun babam. Aldılar götürdüler seni benden. Koydular kara toprağa. Gözüm daldı bir ara mezar taşına. İsmini okuyunca çok zoruma gitti babam. Toprağını açasım geldi. Toprağını açasım geldi. Gözyaşlarımı bir türlü kurutamadım. Bu bayramda ağladım. Bu bayramda ağladım babam. Bugün bayrammış babam. Yine sarılamadım. Öpemedim seni. Hayır duanı alamadım. Bu yürek her şeye dayanıyor da sensizliğe bir türlü dayanamıyor babam. Nasıl anlatsam ki sana? İçimde bir yer var. Seni düşündükçe orası çok acıyor. Çok acıyor babam. Kalk babam. Kalk. Kalk da şu garip yavruna bir bak. Seni çok özledim. Çok özledim. Durduramadım gözyaşlarımı. Durduramadım babam. Bu bayramda ağladım. Bu bayramda ağladım babam.